Bugün yine Özdemir abiyle, yazar, gazeteci ve yazar Özdemir İnce ile sohbetlerde birlikteyiz. Özdemir abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Özdemir abi bugün Elhamdülillah e, sofrası başlığı altında aslında senin bir yazının üzerinden konuşacağız ama ben daha önce e, şunu söylemek istiyorum özellikle. Sen de senin de yakından takip ettiğini düşündüğüm Diyanet İşleri şikayet etmişti. Erzurum'da bir Kur'an kursunda çocuklara tecavüz iddiası sonrası açılan davayı haberleştiren Tele bir, Halk T V ve K R T'ye para cezası verdi. Abi nedir bu ya? Yani bu, bu bunun adı nedir? Yani haber yapmamak mı gerekiyor? Nasıl ifade edelim?
Ee, şimdi bir şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Bilmiyorum acaba RTÜK'ün televizyonlara, radyolara para cezası verme yetkisi var mı? Öyle değil mi? Şimdi para cezası verme yetkisi varsa ve bunu kullanıyorsa e o zaman e, ceza ceza da versin, altı ay hapis desin. Yani yargının yerine geçiyor. Şimdi diyelim ki e, kamu davası açtı e, savcılık yahut Diyanet İşleri e, şikayet etti. Bundan dolayı savcılık bir dava açtı. Savcılığın açtığı davanın sonuçlanması ve mahkemenin de bir ceza vermesi gerekir. Bu yapılmadan efendim şey gibi trafik cezası uygular gibi yahut da e, belediyelerin hallere gidip oradaki esnafa kendi e, yönetmeliği uyarınca ceza vermesi gibi bir ceza mı bu? Vallahi ben bilmiyorum. YÖK'ün böyle bir ceza verme yetkisi var mı? Öte
Yani RTÜK'ü diyorsun, RTÜK'ün diyorsun. Yok değil de RTÜK'ü, RTÜK'ten bahsediyoruz abi.
ya, tamam YÖK dedim değil mi? Neyse hepsi aynı kapıya.
Evet. Yani anlaşılıyor. Yani yok da zaten ne yaptığı belli. Onu da söylemiş olalım.
Şimdi RTÜK, RTÜK değil mi? Radyo Televizyon Yüksek Kurulu. Bu yeni kuruldu. Büyük bir ihtimalle şeyde kuruldu bu. on iki Eylül'den sonra kurulmuş olmalı. Çünkü ben televizyonda çalışırken seksen ikiye kadar RTÜK yok gibi geliyordu bana. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama Efendim? doksan dörtte kurulduysa yani şeyden sonra kurulmuş. on iki Eylül generallerinin hükümetinden sonra kurulmuş. Dünyanın her yerinde böyle benzeri kurullar var. Ee, ve denetim yapıyorlar. Denetimlerini de ahlaki açıdan falan yapıyor. Şimdi fazla bilmediğim bir konuda konuşmak istemem. Fransa'da nasıl oluyor? Almanya'da, Amerika'da, İtalya'da, İspanya'da böyle bir kurullar var ise, ki büyük bir ihtimalle vardır, bunların para cezası verme, efendim yayın kapatma yetkileri var mı yok mu? Bunu bilmiyorum.
Abi ceza veriyor. RTÜK ver, yetkisi olmasa herhalde bu cezayı vermez. Şimdi çok açık bir şekilde söyleyelim. Yani RTÜK e, açık bir şekilde böyle bir cezayı veriyor. Halk T V'ye, Tele bire ve K R T'ye ceza veriyor. Yani kanallara bu, bu çok yani.
E tamam, şimdi şu var. E, cezaya uğrayan e, K R T, Tele bir ve Halk Televizyonu'nun bu paraları ödemesi lazım. Ödemezse başı belaya giriyor. Ama bu televizyonlar e, büyük bir ihtimalle mahkemeye verecekler RTÜK'ü.
Tabii, tabii.
Ve büyük bir ihtimalle davayı da kazanırlar. Ve parada, verdikleri parayı da geri alırlar. Çünkü burada bir iftira yok. Yalan, gerçek dışı bir haber de yok. Haberler üzerine yapılmış bir yorum da yok. Sadece olay anlatılıyor. Bu gazeteciliğin ilk görevidir, birinci görevidir olan olayı e, halkı aydınlatmak üzere yayına koymak, haberlerinde kullanmak. Kendine göre bir yorum yapıyor. Bana efendim hakaret yapıldı. Hakaret mi yapılmış, öyle mi diyorlar?
Bir kere çok açık bir şekilde ifade belli. Diyor ki yani güya e, gündem yani Diyanet e, özellikle Kur'an kursunun istismarı gündeme getirilmiş diye T R T ve Halk T V'ye Diyanet'in küçük düşürüldüğü, aşağılandığı ve yayın yasağı e, ge, ihlali gerekçesiyle RTÜK şikayet ediyor.
E, yok yahu eğer bir aşağılanma varsa, bir aşağılanma varsa
Ya böyle bir şey olamaz abi. Yok böyle bir şey.
Kendine ait denetimi altında olan bir yurtta kendilerine emanet edilen namusları ve zekaları, ahlakları emanet eden çocuklara fiili tecavüzde bulunulması en büyük hakaret Diyanet İşleri'ne budur. Bunun altından nasıl kalkacak bilemiyorum. Yani e, şimdi burada bana hukuksuzluk ve yöntemsizlik olduğu kanısı oluşmuş durumda. E, yazık. E, çünkü bu iş böyle devam etmez. Böyle devam etmez. Yarın iktidar değişir. İktidar değiştiği zaman bugün zarara uğrayan televizyon kanalları karşı davalar açarlar. Karşı davalar açıldığı zaman dava görülür ve bu cezaların verilmesi yönünde ceza lehinde oy kullananlar sorumlu olurlar. Yani bunları nasıl düşünemiyor bu insanlar? Yani bu
O şunu da söyleyelim, yani Özdemir abi, RTÜK üyesi Okan Konuralp ve İlhan Taşçı RTÜK'ün Erzurum'daki Kur'an kursunda çocuklara tecavüz davasını haberleştiren Halk T V, K R T ve Tele bir'e para cezası vermesini de açık bir şekilde eleştiriyorlar yani. Böyle bir şey olamaz diyorlar. Bir de sen çok yakinen bilirsin abi, yılların gazetecisisin, yazarısın, şairisin. Şimdi o kanallarda çalışan, özellikle bu muhalif diye ifade ediliyor ama ben gazetecilik yaptıklarını düşünüyorum o noktada, muhalifin de ötesinde.
gazeteci gerçeklerin gazetecisidir. Muhalifi olmaz. Gerçekler gerçektir.
Evet.
Gerçeklere aktardığı zaman efendim bu falancanın e, lehine olacak, filancanın aleyhine olacak diye herhangi bir gazeteci karar veremez. Zaten karar verdiği anda zaten gazetecilik niteliğini yitirir. Gazeteci taraf tutmaz, gerçeklerden yanadır. E, gaze, gazeteci maç anlatan bir spiker gibidir. Anlatabiliyor muyum? E, televizyon spikerleri anlatıyor. Efendim e, Galatasaray kalecisi degaj yaptı. Efendim sağ açık topu aldı. Orta yaptı. Orta yaptı. Efendim e, şey santrforun ayağına geldi. Efendim bir voley vurdu ve gol oldu. Burada herhangi bir şikayet var mı? Gol yiyen kaleci yahut da takım, biz gol yedik, bunlar söyledi, biz bunlardan dolayı manevi tazminat istiyoruz diyebilirler mi?
Öyle şey olur mu? Bir gazetecinin yaptığı görevi iyi anlayabilmek için ben hep şeyi anlatırım. Bu maçı anlatırım. Gazeteci yaşadığı anda gördüklerini yorum yapmadan efendim anlatmak zorundadır. Bu böyle mesleğin ahlakı bu, etiği bu. Bunun dışına çıktığı zaman mesleğini yapmamış olur. Meslek ahlakına ihanet etmiş olur.
Abi çocuklara kıymıyorlar mı? Yani hakikaten şaka gibi. Yani İlhan Taşçı da kararı eleştiriyor. Böyle bir şey olur mu? Yani cinsel istismarı değil de haberlerin veriliş biçimini de incilmiş oluyor. O zaman sormak lazım. Niye denetlemiyorsun kardeşim demek gerekmiyor mu yani Özdemir abi ya?
Vallahi şimdi, e, şimdi üstüne düşen görevi yapmıyor.
Denetle o
Mesela bir yangın çıksa, yangın haberi verilse, o sırada itfaiye erleri yemek başında olsalar yahut da dinli, dinlenip sigara kahve içiyorlar. Şunu deve diyebilirler mi? Ya şu şey yemek bitsin ondan sonra gidelim diyebilirler mi? Diyemezler.
diyemezler. Doğru söylüyorsun abi.
Öyle görev, bu görevdir. Görevini yapan gazeteciye görevi yaptığı için hiç kimse ceza veremez, vermemelidir. Verdiği zaman kendisine verilmiş yetkiyi istismar etmiş olur ki bu hukuki açıdan cezai bir tavırdır. Benim bu konuda söyleyeceğim bu kadar. Yani bu tür
Abi bu, bu, bu önemli bu söylediğin. Ee, tabii yani bir gazetecinin, gazetecilerin gerçeği, yani muhalif de değil, gerçeği yazandır diye ifade ettin.
e, ayrıca şu var.
Buyur abi.
E, kamu işlerinde karar verici durumda olanlar şöyle düşünmeliler. Böyle bir olay benim ailemin başına gelse ben ne hissederim, ne yaparım? Öyle değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Kendi çocuklarının da başına gelir, akrabalarının gelir, tanıdıklarının gelir. Hepsini bırak. İnsan soyundan genç bir çocuk kendini savunamıyor. Savunmasız bir insana, teca- bir çocuğa tecavüz etmek, bunun hukuktaki deyimi fiili livatadır.
Abi peki bir şey soracağım tam bu noktada, yani sen bu uzun yıllardır yani bir, bir yani toplumu da yakından takip eden ve özellikle yazdığın yazılarla da özellikle laiklik konusunda da çok hassas olduğunu biliyorum. Şimdi burada hadi diyelim ki bir haberleştirdiler ve yani bana göre bir suç da teşkil etmiyor. Güya işte ceza ile yetinmişler. Peki yani şu soruyu sorası geliyor insanın yani. Babanın öz kızına şehvet duyması haram değil diye fetva veren Diyaneti kim cezalandıracak?
Ve onu onu adalet cezalandıracak. Cezalandıracak çünkü diyelim ki kutsal kitapta böyle bir cümle olsa dahi laik bir ülkede kutsal kitapların kararları geçersizdir. İki kere iki dört. Laiklik budur çünkü. Laik bir ülkenin hukukuna din yorumu katkıda bulunamaz. Bu yapıldığı takdirde anayasaya aykırı, ceza yasalarına aykırı bir faaliyette bulunmuş, işlem yapılmış demektir. Bu suçtur. Yani mesela şimdi burada böyle bir fetva karşısında yargının harekete geçip hakkında dava açması lazım. Çünkü e, bu bir şeydir, teşviktir, icazettir. İcazettir.
Abi bak bu noktada çok önemli, yani şimdi sen bu konularda çok hassas olduğunu bildiğim için söylüyorum. Müslüman olmayanla evlenilmez fetvasını veren Diyanet. Bu kadar net. Telefonla, faksla, S M S ve internet ile eşinizden boşanabilirsiniz diye yanıt veren Diyanet. Yani burada burada bir ceza yok mu abi? Laik neresi?
Şimdi, şimdi bak sana bir şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Diyanet İşleri Osmanlı'dan bu yana din işlerinin, fakihlerin yani yorumcuların, ulemanın yani din adamlarının her zaman gelişmelere, yenileşmelere, laikleşmeye, insan insan haklarına, insanın gelişmesine ve insanın yarattığı değerlerin e, karşısında durmuşlardır. Ta şeyden itibaren yani e, Fatih'ten beri belki. Fatih mesela Fatih İstanbul'dan kapıdan girerken ulema, Çıkıp Fatih'in atının şeyinden, dizginlerinden tutuyor. Padişahım diyor, e, zaferinizi, zaferinizi diyor, bizim e, ulemanın duaları sağladı diyor. Fatih de ne cevap veriyor biliyor musun? Adını söyle, diyelim ki e, bre bilmem ne hoca diyor. Senin duaların değil benim kılıcım diyor İstanbul'u fethetti. Anlatabiliyor muyum?
Bu kadar net diyorsun yani.
Bu kadar net.
Bu, bu, bu kadar belli. Peki o zaman tabii e, yani Müslüman olmayanla evlenilmez fetvası da var tabii. Ya evlenen var o kadar Almanya'da, Avrupa'da, yani biz de burada biliyoruz az çok. Yani insanların evlenmesine karışılabilir mi? Feminizm bilmem nedir demesine karışılabilir mi?
E, ayrıca ayrıca şu var. Diyanet İşleri laik devletin Diyanet İşleri olduğu gerçeğini, yasa maddesini, anayasayı bir, bir, bir tarafa atarak hem kuruluş kanununa hem de anayasada ilgili maddeye aykırı davranışlarda bulunuyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Son on beş yılda yıl başına on tane dava açılması gerekse, ki bence çok daha fazladır, yüz elli kere dava açılması lazım. Ee, niçin açılmıyor? Bunu yargıya sormalı. Yargı ne diye bunları izle, izlemesi lazım yargının. Ayrıca e, bence bütün savcıların, bütün yargıçların e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluş kanununu iyice okumaları ve anlamaları lazım. Yoksa başka türlü değerlendiremezler ki. Diyor ki Diyanet İşleri Başkanlığı dini işleri anayasanın ikinci maddesine göre yürütmek zorundadır. Ben mealen söylüyorum. Kaç kere yazdım bunu, yazılarımda var.
Evet, aynen öyle.
Şimdi e, şimdi e, yaptıkları eylemler, verdikleri fetvalar, demeçler, ondan sonra hutbeler, bunların hepsi yasalara aykırı, hepsi değilse bile bir, bir kısmı. Mesela geçenlerde e, Atatürk'ün adı hutbelerden, cuma hutbelerinden için anılmıyor diye bir tartışma çıktı. Bunun üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı Atatürk'ün e, efendim bir e, yazılı metninden yahut da yasa gerekçesinden örnek göstererek Cuma hutbelerinde isimler anılmayacaktır diye bir şey var, e, cümle var. Bu cümlenin efendim Atatürk'ü de kapsadığı yorumuyla biz Atatürk'ün adını Cuma hutbelerinde anmıyoruz. Yahut da diyelim ki başka bir yerde. Oysa bu anılmaması yasağı, anılması yasağı e, şeye karşıdır. Son e, son padişaha Abdülmecid Efendi miydi? E, e, son halife, yani padişahlık yetkisi alındı elinden, sadece halife olarak kaldı. <coughs> Eskiden hutbelerde e,
Padişah Vahdettin de yani o arada onu söyleyeyim.
Padişah Vahdettin gittikten sonra e, şeyde e, Cumhuriyet e, kurulduğunda e, şey e, görevdeydi.
Abdülmecit Efendi mi ne oluyor?
Ha, işte o halife olarak görevdeydi. Fakat böyle kendini padişah yetkilerini haiz bir adam olarak görüp e, efendim e, bazı kararlar alıp demeçler verince baktılar ki adamın e, yeni gerçekleri, cumhuriyet gerçeklerini anlamakta kabiliyeti yahut da niyeti yok. O yüzden şeyi ilga ettiler. Ee, neydi o?
Şeyi mi? İs- İslam halifesi işte o en son.
Halifeli, halifeli kaldırdılar. Halifeli, halifeli kalkınca iş bitti.
En son zaten evet İkinci Abdülmecid abi, evet en son İslam Osmanlı Hanedanı'nın en son e, halifesi e, yani işte ya bu kadar net yani aslında dediğim doğru.
Halifeli ya Cumhuriyet, ya kardeşim Osmanlı Devleti yirmi üç Nisan'da Büyük Millet Meclisi kurulunca sona ermiş oldu. Ha bir şey daha düzelteyim. E, Cumhuriyet'ten yani yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten sonra ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu.
Anlatabiliyor muyum? Daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi değildi. Büyük Millet Meclisi'ydi. Çünkü cumhuriyet yoktu ortada. Bir devlet yoktu ortada. Buna mukabil onlar bir tüzük gibi e, kanunu esası değil. E, şimdi unuttum. E, anayasa diyorlar buna. E, e, o anayasa değildir. Tüzük gibi bir şeydir. Yani e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri ve Büyük Millet Meclisi'nin aldığı kararlar şeyi hilafete son verdi. Bitti. Osmanlı Devleti kalktı. Osmanlı Devleti kalkınca da şey devam edemez hutbelerde Osmanlı padişahının yahut da halifesinin adının geçmesi. Ama demek ki devam ediyormuş ki Atatürk e, isim anılmayacaktır demiş ve ismin anılmamasının hedefi de belli. Halife. E peki e, bunu okuyup anlamıyor mu Diyanet İşleri Başkanlığı? E, bu gerçekler ortaya çıktı. E, dört beş tane tarihçi o kararın e, eski yazıyla yazılmış metnini gazetelerde yayınladılar. Cumhuriyet'te de yayınlandı. Şeyde e, Sözcü'de genç tarihçi arkadaşımız ikinci sayfada böyle kocaman yayınladı bunları. Yani şimdi burada şeyin e, Diyanet İşleri'nin e, basına verdiği demeç ve belgeler kamuyu yanıltmak değil mi?
Aynen dediğin gibi abi.
E, kamuyu yanıltıyor. Gerçeklere aykırı eylem, iş yapıyor. Göreceğiz bakalım bundan sonra Atatürk'ün adı anılacak mı, anılmayacak mı? Bir devleti kuran adamın adı anılmaz mı? Devlet kurucu.